Evet, şu anda bir forklift kabininin içerisindeyiz. Forkliftimizin düğmeleri bu şekilde. Elektrikli bir forklift, park freni, farlar, siren, vites sistemi, ileri vites, geri vites ve boşta. Mandallarımız yukarı kaldırma, aşağı indirme ve bom yatırma ve dikme. Bu da sağa sola çatalları. Şimdi mesela şu anda bu mandalları kullanarak şöyle çatallarımızı aşağı indirebiliyoruz. Tekrar yukarı kaldırabiliyoruz. Bununla bomu öne yatırıp veya geriye doğru yatırabiliyoruz. Bununla ise çatallarımızı şu şekilde sağa sola yatırabiliyoruz. Şimdi ileri gitmek için vitesimizi ileriye itiyoruz. Park frenimizi kapatıyoruz. Gaza bastığımızda kendiliğinden ilerliyor. Geriye aldığımızda ise geri vites, tekrar vitesimizi düzeltiyoruz. İndiriyoruz. Park ederken biraz öne doğru çatalları yatırıyoruz ki başkasının ayağına batmasın. Düğmelerden bu şekilde kapatabiliyoruz farları falan. Frenimize basıyoruz. Anahtarla da aküyü devre dışı bırakıyoruz.